Hazırsanız tost böreği yapıyoruz. Besin içeriği zengin, doyurucu, lezzetli ve çok hafif bir tarife başlıyoruz. Öncelikle kabımıza bir bardak süt, üç yumurta, bir bardak yoğurt ve iki yemek kaşığı zeytinyağını ekleyerek sosumuzu çırparak tarife başlıyoruz. Ayrı bir kapta da kaşar peyniri, dereotu, maydanoz, tatlı pul biber gibi baharatları da ekleyerek içini hazırlamaya geçiyoruz. Şimdi sırasıyla bir yufka araya sos koyacak şekilde iki yufkayı üst üste dizip üzerine de o hazırladığımız iç harcımızı güzelce döküp katlamaya geçiyoruz. Tabii ki de dilediğiniz ölçüde dilimleyebilirsiniz. Ve dilimleme işi bittikten sonra on beş yirmi dakika içinde süper görüntüsü olan böreğimizi pişirmeye başlıyoruz. Ve yirmi dakika içinde tost böreğimiz hazır. Afiyet olsun.